Değerli arkadaşlar merhabalar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni videomuzda size Tomochain Coin, kısa adıyla TOMO Coin nedir onu anlatmaya çalışacağım. Videomuza başlamadan önce kanalımıza destek olmak adına kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ederim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. TOMO Coin nedir arkadaşlar? Şimdi bu, bu coin'i analiz etmeye çalışalım. Gelecekte neler bekliyor bu coin'i ve bu coin için yapılan yorumlar nelerdir? Bunları özetlemeye çalışalım. TOMO Coin kripto para evreninde adı sıklıkla duyulmaya başlanan birimler arasında yer almaktadır arkadaşlar. TomoChain ağı ve yerel para birimi olan TOMO Coin fiyat istikrarı nedeniyle her geçen gün daha fazla yatırımcının da ilgisini çekmeyi başardı. Şirketlere direkt olarak ticari kullanım sunan blockchain yapısı ve Proof of Stake oylama modeliyle TOMO Coin gelecekte daha fazla kullanıcıya ulaşmayı hedeflemektedir. Blockchain üzerinden kısaltmasız işlem gerçekleştirme imkanı tanıyan TOMO Coin'i incelemeye devam edelim arkadaşlar. TOMO Coin nedir? TOMO Coin Aralık iki bin on sekizde ölçeklenebilirliği ile iyileştirmeye çalışan TomoChain ağının yerel para birimi olarak piyasaya sürülen E R C yirmi token'ıdır. Temelinde saniye başına düşen işlem kapasitesini arttırmaya çalışan TOMO Coin, merkezi olmayan uygulamalara uygun bir blockchain yapısı kurmayı hedefleyen bir projedir. Bu nedenle dApp'lerin entegrasyonu ve güvenlik seviyesini arttırmaya yönelik geliştirmeler yapmaktadır arkadaşlar. TomoChain projesi işlem kapasitesini arttırmak için akıllı sözleşme ölçeklenebilirliğini geliştirmeyi hedeflemekte. Böylece gerçek dünya kullanımları ile dApp'lerde verimliliğini arttırmaya çalışmaktadır arkadaşlar. TomoChain kendi ağı TomoChain ile ürün ekosistemini arttırmayı ve yüksek verimlilikte blockchain projelerinin geliştirilmesini sağlar. Ayrıca kullanıcılara hız, kolay kullanım, likidite ve gizlilik gibi avantajlar sunmaktadır. Bütün kullanımları tek bir arayüz üzerinden destekleyen proje, protokol kullanımlarını TOMO Coin varlık sahiplerine erişilebilir hale getirir arkadaşlar. TomoChain'i diğer projelerden ayıran orijinal protokol özellikleri ise şu şekilde sıralanabilir. Öncelikle TomoChain ağı iki bin T P S'lik, T P S'lik bir hızla çalışır ve ağdaki blok üretim süresi sadece iki saniyedir. Bu sayede ana ağda yüksek hız ve ölçeklenebilirliği mümkün kılmaktadır. İkinci olarak protokol üzerinde ödemeler farklı tokenlarla yapılabilir. Bu da ücret ödemelerinin düşük olmasını sağlamaktadır. Üçüncü olarak kullanıcılara erişimi ve kullanım kolay bir ağ sunar.
Bu nedenle fazla sayıda yatırımcı kitlesi çekme potansiyeli bulunur arkadaşlar. Dördüncü, işlemlerde gizliliği etkin şekilde kullanır arkadaşlar. Ve son olarak beş, çifte doğrulama ve rastgelelik sistemi işlemlerde yüksek güvenlik avantajı sunar arkadaşlar. Tomocoin'i şöyle bir analiz etmek istersek arkadaşlar, TomoCoin kendi blockchain ağında Ethereum işlem hızından yaklaşık yüz daha yüz kat daha hızlı işlemler sunmaktadır. Ayrıca komisyon ücretlerini de sıfıra yakın bir miktara indirmektedir. Bu sayede son derece hızlı ve ucuz işlem yapma olanağını sağlar. TomoChain ağı Proof of Stake algoritmasını kullanmaktadır. Bu nedenle ağın çalışma mantığı Proof of Stake sistemiyle daha iyi anlaşılabilir. Hisse kanıtı olarak bilinen bu sistem, Bitcoin madenciliğinde ortaya çıkan yüksek işlem ücreti ve enerji tüketimi gibi sorunları çözmeye odaklanır arkadaşlar. Yüksek maliyete neden olan cihaz kullanımını ortadan kaldırmak için stake adı verilen ve cüzdanında para kilitleme ile yatırımcılara ek gelir sağlayan bir sistem kullanır. Bu sistemde cüzdanda kilitlenen varlıklar üzerinden işlem doğrulama sağlanır ve ucuz madencilik elde edilir. Varlık sahipleri ise gelirden pay alacak şekilde ödel, ödüllendirilir arkadaşlar. Kendi DeFi ekosistemi için farklı geliştirmeler kullanılan TomoCoin, Tomos, TomoX ve TomoPay olmak üzere temel protokol özelliklerine sahiptir. TomoEZ protokol ücretleri herhangi bir token ile ödemeye yarar. TomoX kısa sürede kolaylıkla D E X geliştirmeye izin verir ve TomoZ ise kullanıcı gizliliğini korur arkadaşlar. Bu özellikler sayesinde TomoCoin daha geniş alanda kullanım sunabilir ve geleceğin hızlı değerlenen kripto para birimleri arasına girebilir arkadaşlar. Bitcoin öncülüğünde başlayacak bir boğa hareketinde TomoCoin fiyatının da ivmelenmesi beklenmektedir. Analistlere göre yeterli kullanıcı sayısına ulaşırsa geçmiş tepe noktalarını test ederek yeni A T H'lere ulaşabilir. Ancak bu hareketleri kısa sürede yapması beklenmemektedir. Bu nedenle TomoCoin yatırımcılarının biraz sabırlı olması ve marketi de yakından izlemesini öneriyorlar arkadaşlar. Özellikle uzun vade yatırımcılarına iyi yatırım fırsatı sağlayabilir TomoCoin. TomoCoin'in geleceğiyle ilgili yapılan değerlendirmeleri şu şekilde açıklayabiliriz. TomoCoin ağı Ethereum ile diğer blockchain projelerinin çözmeye çalıştığı ölçeklenebilirlik problemlerine etkili çözüm yöntemleri arayan bir blockchain protokolüdür. Bu protokolün resmi para birimi olarak kullanılan TomoCoin'in sunduğu özellikler nedeniyle yatırımcılarının gelecek beklentilerini araştırdığı kripto para birimleri arasında yer almaktadır. Uzmanlara göre TomoCoin kendine ait ağı ve merkeziyetsiz finans sistemini geliştirmeye yönelik çalışmalarıyla geleceğin başarılı projelerinden biri olma potansiyelini taşımaktadır. DeFi ürünlerinden olması nedeniyle kullanıcılara Decentralized Finance yapılarının getirdiği bütün avantajları da sağlamaktadır. TomoCoin piyasaya sürülme tarihinin Bitcoin'den tam on yıl sonra olması da çoğu analistin bu token'ı Bitcoin ile karşılaştırmasına neden olmaktadır. Bu nedenle TomoCoin'i geleceğin Bitcoin olarak gören geniş bir yatırımcı çevresi bulunmaktadır. Bu da para birimine duyulan güvenin artmasına bağlı olarak fiyatında da olumlu gelişlerin, gelişmeler gözlenebileceğini ileriki dönemde göstermektedir. Bitcoin'e göre daha hızlı, ölçeklenebilir ve ucuz bir sistem sunan TomoChain projesi DeFi token'ı olmasının yanı sıra kendi ağına sahip olması nedeniyle benzer coinler arasından da sıyrılmaktadır. Bu da TomoCoin'e duyulan güvenin artmasını ve piyasada günden güne fiyat istikrarı yakalamasını kolaylaştırmaktadır. TomoCoin için son olarak yapı-, yapılan yorumlara bir bakmak istersek arkadaşlar, TomoChain protokolünün kurucusu TomoChain P T C E O'su Long Wong ismidir. Wong daha önce N E M X M bildiğiniz gibi ağının kurucu ortağı ve proje lideri unvanını da halen taşımaktadır. Ayrıca pek çok blockchain ağına yönetilik, yönet-, yöneticilik danışmanlık görevi yapmıştır. Bu nedenle TomoChain blok zinciri alanında deneyimi ve bilgisi olan bir ekibe sahiptir. Bu da projeye duyulan güveni arttırmada ve gelecek beklentilerini yükseltmede oldukça etkilidir. Ek olarak TomoCoin kullanıcılarına sunduğu avantajlar nedeniyle beklentinin yüksek olduğu kripto para birimleri arasında yer almaktadır arkadaşlar. on dört Aralık iki bin on sekizde sürüldüğü için nispeten eski bir token'dır ve blockchain alanında deneyimli olan bir ekip tarafından geliştirilir. Ayrıca E R C yirmi token'ı olması nedeniyle Ethereum yapısıyla uyumludur ve kolay entegrasyon özelliğine sahiptir. Pek çok altcoin'den farklı olarak kendi ağını kullanır. TomoChain geliştirici ekibi token geliştirme kodlarını halka açık olarak paylaşır. Bu sayede ağda şeffaflık sağlanır. Twitter gibi sosyal medya hesaplarındaki takipçi sayısı oldukça fazladır ve aktif topluluğa sahiptir. Bu nedenle yeni yatırımcıları ağa çekme potansiyeli yüksektir ve yeni teknolojilerle etkileşim halindedir. TomoChain ağında uygulamayı geliştirmek oldukça da kolaydır. Toplam TomoCoin arzı yüz milyon ile sınırlıdır. Bu sayıya ulaştıktan sonra bir daha TomoCoin üretilmeyecek olması ileride arza bağlı yüksek bir fiyat da getirebilir arkadaşlar. Dolayısıyla çoğu analistlere göre TomoCoin gelecekte yatırımcılarına ciddi kar oranı sağlayabilir. TomoCoin kurucusunun popüler kripto para birimlerinden olan N E M ekibinde yer almış olması da proje geleceğinin olumlu yorumlanmasına neden oluyor. Binance, Gate nokta i o, KuCoin gibi merkezi borsalarının yanı sıra Uniswap gibi merkeziyetsiz borsalarda da listelenmektedir. Bu anlamda kullanıcı, kullanıcıların kolay erişilebildiği varlıklar arasındadır arkadaşlar. Bütün bu özellikleri yorumladığımızda TomoCoin ufak miktarlarla da olsa yatırım yapılması gereken bir kripto para birimi olduğu söylenebilir. Uzmanlara göre bu birim kısa sürede hızlı yükseliş yaşamasa bile uzun vadede kazanç getirecektir. Bu anlamda market hacminin ve Bitcoin hareketlerinin yönlendirici olduğunun unutulmamasını gerekir arkadaşlar. Yapılan tahminlere göre yeni bir boğa sezonu ile birlikte TomoCoin hızlı yükselen bir eğri gösterebilir. Fakat kripto para yatırımını yapmak isteyenlerin son derece dikkatli işlem açması ve piyasanın her zaman riske sahip olduğunun bilincinde olmasını hatırlatırım. Son olarak arkadaşlar son dönemde e, yatırım yaparken Spekülatörlerden uzak durmanız gerektiğinizi ve ayrıca e, yatırım kararınızın kendinizin vermesinin çok daha doğru olacağını belirtmek isterim. Videomuza göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza destek olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.